Enerjinin Z Raporu programına hoş geldiniz. Ben Sevinç Çetin. Bugün de enerji sektörünün güncel durumuna ilişkin haberlerimizi başlıklarıyla özet halinde sizlerle paylaşacağız. Sektörde bu hafta içerisinde en çok dikkat çeken gelişmelerden birisi, takdir edersiniz ki geçen hafta olduğu gibi akaryakıta gelen ard arda zamlardı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ve batılı ülkelerin Rusya'ya karşı yaptırımları akaryakıt fiyatlarının çıldırmasına yol açtı. Mart ayı akaryakıtı adeta zam ayı oldu. Brent petrol rekor tazeleyerek 133 dolara aştı. 1 Mart'tan bugüne dek akaryakıta ard arda dev zamlar geldi. 3 Mart'ta benzine 88 kuruş, 4 Mart'ta 53 kuruş, 5 Mart'ta 69, 8 Mart'ta 57, 9 Mart'ta 1 lira 7 kuruş zam geldi. Motorine de 3 Mart'ta 1 lira 51 kuruş, 4 Mart'ta 1 lira 33 kuruş, 5 Mart'ta 84 kuruş, 8 Mart'ta 1 lira 44 kuruş, 9 Mart'ta 1 lira 59 kuruş zam geldi. Yapılan zamların ardından benzinin litre fiyatı Mart ayının başından itibaren 3 lira 49 kuruş, motorinin litre fiyatı da 6 lira 71 kuruş arttı. Zamlardan otogazla nasibini aldı. LPG'ye 46 kuruş zam yapıldı. Zam gece yarısı pompa satış fiyatına yansıdı. Benzin ve motorinde gizli zamlarda durdurak bilmiyor. Benzin ve motorinde gizli ve açık zamların ardı arkası kesilmiyor. Büyük akaryakıt dağıtım şirketleri bu hafta içerisinde benzine 8 kuruş, motorine ise 10 kuruş arttırdı. Akaryakıt zamları kontak kapattırdı. Ankara'da toplu taşımaya zam geliyor. Akaryakıta gelen peş peşe zamlar toplu taşımayı da vurdu. Fahiş fiyat artışları ardından ekonomik zorluklar nedeniyle kontak kapatan özel halk otobüsleri ve dolmuş esnafı dün trafiğe çıkmadı. EGO kaynakları Özel Halk Otobüsleri Birliği ile bir görüşme gerçekleştirdi. Bir şekilde anlaşacağız, başka bir çaresi yok dedi. Belediye tarafından özel halk otobüslerine yapılan gelir desteğinin yeterli olmadığını aktaran kaynaklar, 3 ay geçerli olmak üzere 24 milyon lira ödenek kabul etmiştik ama ödenek gelen zamları kurtarmadı. Esnaf mazotu kendi ceplerinden almaya çalışıyor. Zam yapmamak için direndikçe direniyoruz ama artık son noktaya geldik dedi. Kaynaklar artan maliyetler nedeniyle şehir içi otobüs biletlerine zam yapılabileceğini belirterek rakamlar üzerinde çalışıyoruz, zam tutarı önümüzdeki günlerde belli olacak dedi. Batılı ülkelerden Rusya'ya ekonomik yaptırımlar da devam ediyor. ABD Başkanı Joe Biden tarihteki en ağır yaptırım uyguluyoruz diyerek Rusya'dan petrol ve doğalgaz ithalatını yasakladıklarını duyurdu. ABD'nin yanı sıra İngiltere ve Avrupa Birliği de Rusya'ya yönelik enerji yaptırımını devreye sokmaya hazırlanıyor.
Avrupa Birliği'nin hazırladığı ek yaptırım paketi taslağına göre Rus denizcilik sektörüne ekipman tedariki desteği yasaklanacak, Rus gemileri Avrupa limanlarını kullanamayacak ve kara nakliyesi de engellenecek. İngiltere İş ve Enerji Bakanı Kwarteng Twitter'dan yaptığı açıklamada 2022 yılı sonuna dek Rusya'dan petrol ve petrol ürünleri alımını aşamalı olarak sona erdireceklerini duyurdu. İngiltere'nin petrol ürünleri üretiminde iyi bir konumda olduğunu belirten Kwarteng, petrol ithalatının büyük bir çoğunluğunu ABD, Hollanda ve Körfez ülkeleri gibi güvenilir ortaklardan yapıldığını, doğalgaz ihtiyacının %4'ünü oluşturan Rus doğalgaz arzını ise tamamen bitirmek için alternatiflerin araştırıldığını açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın BOTAŞ'a döviz satışında yeni bir rekor kırıldı. BOTAŞ'a geçen ay 4 milyar 146 milyon dolar döviz satışı yapıldı. 2021'in tamamında BOTAŞ'a yapılan döviz satışı 6,1 milyar dolar olmuştu. Evet, Enerjinin Z raporu ile karşınızdaydık. Haftaya yeni bir bölümde görüşene dek hoşçakalın.